Sevgilim, seni bir kez daha görme şansı bulmak için her gün sabah akşam dua ediyordum. Ve bak, Tanrı dualarıma cevap verdi. Birbirimizi yeniden görmek için bir şans buldum. Abhimanyu abi, Prenses Uttara, Viratnagar'da evleniyorlar. Biz de orada olmak için davetiye aldık. Umarım babamı beni de düğüne götürmesi için ikna edebilirim. Babam beni kıramaz. O yüzden beni de götürmeyi kabul edecektir. Ve ben de seninle buluşacağım sevgili Sam. Her zaman bunu istemiştim. Senle bir düğünde buluşacağız. Ve umarım çok yakında birbirimizle evleneceğiz. Benim en büyük hayalim bu. Anladın mı? Biliyorum. Bizim hakkımızda ciddi düşünüyorsun. O zaman neden bunu babam Masudev'le konuşmuyorsun? Evlenmemize rıza göstereceğinden eminim. Duydum ki baban insanları çok iyi anlıyormuş. O zaman elbette oğlunun duygularını da anlayabilir, değil mi? Eğer sen babanla konuşmazsan ben babamla konuşmak zorunda kalacağım. Ve sen de biliyorsun ki benim babam bunu hiç iyi karşılamayacak. O yüzden durum daha da kötüleşmeden önce lütfen bir çözüm bul. Sevgilerimle. Her zaman sana ait olan Lakshmana.
Dikkat! Prens Duryodhan geliyor.
Lakshmana.
Baba,
Hep mutlu ol kızım.
hoş geldin.
Hey! Benim kızım her geçen gün daha da güzelleşiyor. Sanırım yakında senin için bir damat seçme töreni ayarlayacağız ha? <laughs>
Çok yaşa prensim. Çok yaşa prensesim.
Söyle.
Efendim, prenses kuşlar için yem göndermek istemişti. O yüzden ben de...
Tamam, biraz bekle.
Kızım, şu kuşlarla oynamayı bırak artık. Veya annenden biraz ev işi yapmayı öğren, olur mu? Biraz süslenmeyi öğren. Hı? Artık neredeyse evlenecek yaşa geldin.
Abartıyorsun baba. Ben hiçbir zaman evlenmeyeceğim. Seni hiçbir zaman bırakmayacağım.
Her kız bir gün evlenmek zorundadır. Ve sen de babanın evinden ayrılmak zorunda kalacaksın.
Hayır.
Ve ben aptal değilim Lakshmana. Sen gerçekten de babandan bir şey saklayabileceğini mi sanıyorsun?
Tanrım, bu müzik aleti benim için mi baba?
<sighs> Duyduğuma göre annenden bunu istemişsin.
Baba, çalmayı öğrenmeme izin verir misin?
Elbette. Neden olmasın? Kendi kararlarını vermekte özgür birisin kızım. Ne istiyorsan yapabilirsin.
Baba, sana bir şey sorabilir miyim? Ben seninle birlikte Viratnagar'a gelmek istiyorum.
Bu imkansız Lakshmana. Orada Pandavalar var. Düşmanlarım. Ve o hilebaz Vasudev de orada olacak. Her seferinde önüme yeni bir engel çıkıyor. Kızımın başını belaya sokmak istemiyorum.
Ama sen bana istediğim her şeyi yapabileceğimi söylememiş miydin baba?
Elbette. Ama seni bile bile tehlikeye sokamam, değil mi? Senin güvenliğin benim sorumluluğumda.
Sana bir şey sorabilir miyim baba?
Sorabilirsin. Söyle. Ne soracaksın? Lakshmana, ne bilmek istiyorsun?
Hiçbir şey. Belki başka sefere baba. Sana Samp'tan nasıl bahsedeceğimi bilmiyorum. Ama belki de şimdi doğru zaman değildir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.